Selam aleyküm dayı. Merhaba.
Aleykümselam. Nerelisin sen delikanlı?
Valla dayı Diyarbakırlıyım. Buralısın inşallah.
He, buralıyım.
Ya dayı sen nasıl geldin, ben dedim sen duracaksan.
Hangi bir...
Belliydi ya, dedim direkt poşeti alın gelin. Dedim dayı duracak kesin.
Valla. Siz şimdi buradan yurda giderken hep otostop mu çekiyorsunuz?
E dayı mecbur otobüs buradan oraya 25 milyon alıyor.
Genelde öyle abi. Yapacak bir şey yok.
Allah kabul eder dayı.
Yapma ya.
Abi her şey pahalı
Allah kabul etmez tabii ya.
Vallahi Allah kabul etmez.
ya.
Sen hangi bölümde okuyorsun?
Bilgisayar programcılığı dayı.
Kaçıncı sınıftasın?
Birinci sınıf.
Biraz öğrendin mi programcılığı?
Öğrenmişim dayı nasıl?
Öğrenmişsin.
Zaten meslekte de o yüzden.
Ya harikasın sen. Nasıl Gümüşhane'yi sevdin mi? Kemerini tak ama bak.
Dayı ha ötüyor.
Trafik güvenliği çok önemli. Ötmesi önemli değil. Önemli olan senin güvenliğin. Siz nerelisiniz?
Ben Adıyamanlıyım abi.
Ağrı. Sen?
Diyarbakır.
Siz hangi bölümdesiniz?
Evet.
Ben Türk Dil Edebiyatı okuyorum.
Türk Dili Edebiyatı, sen?
Felsefe.
Felsefe. Sokrat'ın eserlerini oku, tamam.
Aynen.
Sokrat'ın eserleri
Tabii.
Sokrates'in eserleri.
savunma yapandı değil o.
Evet.
Doğru, Sokrat'ın savunması vardı.
Nasıl Gümüşhane'yi sevdiniz mi Gümüşhane'yi? Ne?
Ay soğuktu dayı.
Benim üçüncü yılım abi.
Soğuktur. Ne güzel işte.
Vallahi soğuktu. Biz sıcak memleketten gelmişiz.
Ne kadar güzel. Sıcak memleketten geldiniz, soğuk.
Eyvallah.
Abi hepimiz sıcak memleketten geldiğimiz için.
Ama bizim de insanı sıcağı buranın.
Her insanı valla şeker gibidir.
Şeker gibidir değil mi?
Eyvallah.
Bu üniversiteye bir tane rektör atanmış. Onu tanıyor musunuz? Duydunuz mu?
Adı ne?
Yok valla
Ne?
Duyduk.
yeni atandı, daha 15-20 gün olmuş.
He, 15-20 gün olmuş he.
Geldi en son halkı selamladı gitti.
Halkı selamladı gitti. Kim?
Şey rektör bizim bölümün oraya geldi bir 10 gün önce.
Ne zaman selamladı? He, ne yaptı?
Arkadaş gibi ya.
Arkadaş gibi geldi.
He, konuştu gitti daha da dayı rektörüm merhaba.
Şimdi evet. <laughs> Dayı rektörüm güzel.
Ben anladım zaten.
Ama dayı rektörüm güzel oldu
Rektörüm merhaba.
<laughs> Dayı rektör.
bak. Bunu sevdim. İsmin ne senin?
İsmim Kadir rektörüm.
Kadir. <laughs> Kadir.
Ben ineyim Allah için.
Kadir. Yok yok yok.
<laughs>
Olur mu Kadir? Seni ben yurdun kapısına kadar götüreceğim.